Yeniden güçlü Türkiye bir kez daha küllerinden doğuyor. Dış politikada daha etkiniz, daha güçlüyüz, öncü bir ülkeyiz.
Yüreğimizin bir yarısında Gazze, diğer yarısında Irak, bir köşesinde Suriye, diğer köşesinde Somali oldu hep. O selamları unutur muyuz? Unutmayız Allah'ın izniyle. Arakanlılar adına şimdi size selam veriyorum. Siz de alın. Esselamu Aleyküm. Gazze'liler adına Esselamu Aleyküm. Bir Suriyeliler adına Esselamu Aleyküm. Allah selamınızı daim eylesin. Bizden kimse kötülük beklemesin. Biz muhabbet yolcularıyız, aşk yolcularıyız, adalet yolcularıyız.
Bundan böyle artık farklı bir Türkiye var. Yine Türkiye'yi bir dünya lideri, bir küresel güç konumuna yükselteceğiz. Artık kendi milgemimizi, kendi tanklarımızı yapar hale geldik. Atak helikopterimizi ürettik. Bu millet için ulaşılamaz hedef yoktur.